Herkese günaydın arkadaşlar. Söz verdiğim gibi bugün altıda olmasa da yedide kalktım. O kadar da bünyeyi biraz dinlendirmek lazım. Gece çünkü yattığım saat bir falandı. Eğlenceden geç döndüm. Ve Rayong hakkında da son böyle bir kısa bir özet yaptığım, bazı videolarda tekrar yenilemeler olabilir. Ondan dolayı da kusura bakmayın. Bir video çekip Rayong macerasını sonlandıracağım. Çünkü şu an saat on. Saat on ikide odayı terk edeceğim ve şu an odanın durumunu görmeniz lazım. Yani her yer her yerde öyle bir dağınık ki bir saat verdim toplamak için kendime. Umarım başarırım. Bir, bir saatte şurada sahilde dinleneceğim. Az önce de şu güzel denizdeydim. Dalgalarla bayağı bir oynadım. Bir yarım saat falan sanırım denizde kaldım. Yarım saat değil yani bir saat, bir buçuk saat falan bile vakit olsa kalınır. Öyle güzel. Ve bir Tayland geleneği olarak da şu an sabah on olmasına rağmen yine böyle bir birayla <laughs> güne başladım. Taylandlılar içkiyi çok seviyorlar. Yani içkiye aşıklar hatta. iPad'e de küçük notlar aldım. Anlatacağım şeyler var. Onları en azından anlatayım ki şey unutmayayım diye. Biraz alelacele aldım notları da. İnşallah her şeyi anlatırım, aktarırım size. Ne diyordum? Bayağı iç, içkiyi seviyorlar. Viski çok seviyorlar. Yerel Tayı viskileri var. Ve bu sahilde işte tezgahlarını kuruyorlar. Aynı bizdeki çilingir sofrası mantığında. Akşam başlıyorlar yedi sekiz gibi içmeye. Artık kaçta sarhoş olup eve giderlerse. Nasıl döndürüyorlar vücudu onu bilmiyorum açıkçası. Ben Trakyalıyım mesela hani köken olarak. Ee, ama böyle içki içme şeyi görmedim ben. Böyle bir içki içme kültürü görmedim. E, okulun emeklilik partisinde bu arada yağmur da başladı, böyle ince ince atıyor. Videoyu çekip tamamlayayım. Okulun veda partisinde biri mesela viski ikram etti. Bak bu çok güzeldir, bira içeceğine bunu iç diye. Ya bir yudum aldım, dedim bu ne, siz bunu nasıl içiyorsunuz? Yani ne su koymuş ne buz koymuş. Normal viskiyi dökmüş. Soğuk, soğuk bir viski. Herhalde buz varmış, erimiş içinde de. E, soğuktu çünkü gene, hani sıcak değildi böyle ama yani içilecek gibi değil. Yani gırtlağın başladığı noktayla bittiği noktayı net bir şekilde hissediyorsunuz ki ben öyle hani aman aman hayatımda ilk defa viski içiyor değilim yani. Absent'ten tekilasına bayağı bir içki kültürüm vardır. Severim de yani hani. Keyif için ama ben genelde içiyorum. Yani sarhoş olmak ya da bir şeyleri unutmak için değil de muhabbete eşlik etsin diye. Muhabbete de en iyi eşlik edecek şey bira tabii. Ve akşam bırakıyorlar içmeyi. Sabah yine birayla başlıyorlar. Yani ben bunu okulun gezisinde fark etmiştim. Otobüse gidiyoruz. Ya bütün gece yol boyunca adam içmiş. Sabah iniyorum mola yerinde. Bakıyorum bana bira ikram ediyor. Bira ister misin diyor. İçmeye devam ediyor. Yani yirmi dört saatte içilmez ki arkadaş. Notlarıma bakayım. Evet, içki olayını anlatacaktım, anlattım. Şimdi kaldığım yerden biraz bahsedeceğim size. Kaldığım yer arkadaşlar, şu karşıda gördüğünüz beyaz bina var ya. Şu beyaz bina. Ancak kameranın önünde bu kadar oldu. Bu kadar çekebildim yani. Şöyle yukarı kadar, tavana kadar almak istiyorum ama e, limit direkt falan diyor. Bu arada şu <laughs> diğer taraftan da kara bulutları görüyorsunuz.
Bu ikisi bir değil, ikisi ayrı ayrı kondolar. Orası da Royal Rayong diye geçiyor. Ben burada geceliği dokuz yüz bahta kaldım. Ee, bundan daha ucuza kalabileceğiniz yerler de var. Plaj kıyısında da yerler var. altı yüz bahta var, beş yüz bahta var. Yani bütçenize ve isteklerinize göre değişir. Ama benim kaldığım oda mesela yirmi dördüncü kattaydı. Deniz manzaralıydı. Hani ben bunlardan dolayı burayı tercih ettim. E, bütçesi de yine benim için dokuz yüz baht uygundu. Plaj bölgesinde kalmak istiyorsanız yine beş yüz bahta, dört yüz bahta yerler var. Plaj bölgesinde kalmayayım, şehir merkezinde kalayım diyorsanız da buranın belli bir şehir merkezi yok. Yani bunu zaten değinmiştim diğer videolarda da. İşte bu, e, işte Rayong olarak geçiyor. Ben mesela şu an Lampang Beach gibi bir yerdeyim. Şimdi ismini tam hatırlayamadım, telaffuz edemediğim bir yerdeyim. Burası on beş kilometre falan Rayong'a. Mesela eğlenmeye falan gidiyor, gidecekseniz mesela her gün, her gün o yolu yapmak biraz zor olabiliyor, biraz zahmetli olabiliyor. O sebepten dolayı eğer hani merkez tarafında kalmak istiyorsanız da öyle, o tarz yerleri tercih edebilirsiniz. Yalnız merkezde kaldığınızda bu sefer denize uzak oluyorsunuz. Benim anlayışıma göre hani her zaman denize yakın olmak <laughs> iyidir. E, ve ben o yüzden bu plajda kalmayı tercih ettim. Çünkü zaten eğlenmeye gene gittiğinizde hani bir ba-, illa bir barda eğlenmeyeceksiniz. Yani çok dağınık bir yer Rayong. Bayağı büyük bir yer. Başka başka yerlere gideceksiniz. Ama deniz sonuçta sabit. Burada mesela hani gündüzleri gelip burada yüzüp işte akşam da eğlenmeye işte on beş kilometre yol gidilir mi derseniz hani bana göre gidilir. yirmi dakika çok fazla bir yol değil ama siz derseniz ki ben gitmem, o zaman gene merkezde kalabilirsiniz. Merkezde Moonlight Beach var. Moonlight Beach'in gündüzünü de gecesini de çektim. Orada denize girmeyi yasak etmişler. Yani burada da aslında yasak bu arada. Şurada bir tabela var. Şu kırmızı bayrak sallanıyor. Ama ya burada giriyorsunuz. Yani şu ileride giriyorsunuz. Bu burnun önünde şurası o National Park. O burnu dönünce ileriki tarafta mesela o benim güzel dediğim yerlerde oralarda giriyorsunuz mesela denize. Bir sıkıntı, bir problem olmuyor. Yağmur bu arada şiddetini arttırmaya başladı. Biraz hızlı anlatmaya çalışacağım. Yani kalacak yer konusu böyle. Sadece sizin plaj kenarında mı yoksa şehir merkezinde mi kalacağınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Şu var Tayland'da genel olarak bizdeki turizm anlayışından farklı olarak ya bir yere girdiğinizde ya arkadaş buraya benim bütçem yeter mi acaba? Ben burada kazıklanır mıyım gibi düşünmüyorsunuz. Yani ödeyeceğiniz tutar üç aşağı beş yukarı aynı. Öyle mekanlar arasında çok astronomik bir farklar yok. Ee, ya da bir yere girip oturup orayı bir deneyip ondan sonra mesela sipariş verebiliyorsunuz. Bizde öyle değildir ya, bir işlere girerken falan mesela para isterler, para alırlar. Ya burada öyle bir şey yok. Sağlam güzel plajları var. Büyük plajları var. Şu konsepti sunan, şu oturak şezlong konsepti sunan her yer genelde plaj kenarındaki her yer bunu sunuyor. Ve bunun için sizden ekstra bir ücret istemiyorlar. Sadece orada yiyip içmenizi bekliyorlar sizden, o kadar. Yiyip içmek de burada bir tane bira da içebilirsiniz. Normal ne bileyim işte masayı donatabilirsiniz yani. Tamamen size kalmış bir şey.
O sebepten dolayı ben Tayland'ın genelinde, sadece Rayong'da değil, genelindeki bu olayı seviyorum. Yani bir restorana gittiğinizde üç aşağı beş yukarı ödeyeceğiniz tutarı kestirip o tutarı da ödeyebiliyorsunuz ve içinizde kalmıyor en azından. O aktiviteyi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ama ne yazık ki Türkiye'de böyle değil. Bazı yerlere gidemiyoruz. Yani benim mesela ailem İzmir'de yaşıyor. Denize mesela halk plajından giriyoruz. Orada var gene, beachler de var ama her gün her gün o beachlere gitmeye para yetmiyor yani açıkçası. Geçen sene yüz lira falan da şezlonglar. Şimdi ki, bu sene kim bilir kaç para olmuştur. Koh Samet'ten biraz bahsedeyim. Koh Samet Huzur Adası. Koh Samet videosunu çektim zaten. Eğer izlemediyseniz izleyin. Şuraya koyacağım linkini ya da şuraya koyacağım. Mutlaka izleyin. Ya aşırı derecede bir huzur yükleneceksiniz mesela orada. Koh Samet'te sadece şu olabilir sıkıntı. O da şimdi bu dönünce fa- fark ettim. Bizdeki gibi her şey dahil gibi sistem olmadığı için yemek olayını da Koh Samet'te halletmeniz lazım. Oradaki restoranlar da normal anakaraya göre biraz daha pahalı. Bir tık daha pahalı. Yani işte burada bir me- menü üç yüz bahtsa orada beş yüz baht gibi. Hani belki orada böyle bir sıkıntı olabilir. Bir de mesela motor kiralamadığınızda, çünkü motoru günlük üç yüz bahttan kiralıyorlar. İşte bir hafta kaldığınız diyelim, bir hafta motor kiralamadığınızı düşünelim ki zaten bir hafta kalacaksanız motor kiralamaya gerek yok bence. O taksiyle o şeyi halledersiniz diye düşünüyorum. Çünkü boşu boşuna zaten otelde siz keyif çatacaksınız yani. Adayı bol bol gezmeyeceksiniz. Öyle çok büyük bir ada değil. Bir tarafından bir tarafına gitmek yarım saat sürüyor. Ee, o yüzden hani otelde kalacağınızı da varsayarsak eğer otelin yemeklerine bağlı kalacaksınız. Orada işte bir o dezavantaj olabilir. Onu sadece söylemek, paylaşmak istedim. Onun dışında kiralardan bahsedeyim. Bu benim kaldığım, size gösterdiğim yer. Ee, sordum ben uzun dönem kiralık var mı dedim burada. Ne kadar dedim fiyatı. on altı bin bahtmış altı aylık. Yani aylık on altı bin on altı bin ödüyorsunuz. Faturalar dahil değil. Ya bu biraz pahalı tabii ama Facebook Marketplace'ten de bakmak lazım. Ama ilgilenen varsa da eğer bana özel mesaj atarsa ona, ona özelle hani araştırma yapabilirim. Evlerle alakalı şöyle bir durum var sadece. Benim Buriram'da oturduğum gibi yeni bir bina bulmanız mümkün değil. Yani bulduğunuz bina yirmi otuz yıllık falan bir bina oluyor. Şu arkamda gördüğünüz bina gibi oluyor. Eski oluyor yani, böyle sıfır ya da işte içindeki eşyalar lüks olmayabiliyor. Benim kaldığım oda gene iyiydi. Odayı da çektim zaten. Onu da koy-, koy-, koydum ya da koyacağım diye hatırlıyorum. Oradan da bakarsınız. Bir de ben burada çok kondo görmedim. Yani bunun gibi mesela işte iki tane daha gördüm mesela bu yolda. Ee, öyle büyük kondo mesela çok rastlamadım. Hani öyle bir e, handikap var. Az olduğu için o yüzden belki pahalı olabilir. Tayland'la ilgili son notum da şu. Bir dezavantaj daha var. Hani sıcak sıcak falan bahsediyoruz. Bu arada Rayong'un havası efsane arkadaşlar. Pattaya'nın havasından daha iyi. Böyle ne soğuk ne sıcak. Tam iklim olarak çok güzel bir iklim. O yüzden mesela Rayong'u ben bayağı beğendim. Dezavantaj olarak sadece şunu söyleyeceğim. Tayland'da erken hava kararıyor. beş buçuk altı gibi genelde hava kararmış oluyor. Bu yaz kış aynı değişmiyor. dokuz onu bulmuyor. İşte ekvatora yakın olduğumuz için herhalde. Tam bir coğrafi, coğrafi olarak bir açıklaması vardır ama ben o kadar bilgi sahibi değilim. Erken hava kararıyor yani sonuç olarak. altı altı buçuk gibi gece olmuş oluyor yani.
Ve bu sebepten dolayı da Taylandlar güne aşırı erken başlıyorlar. Yani sabah altıda mesela sokağa çıkıyorsunuz, sokaklar cıvıl cıvıl. sekizde zaten ülkede marş çalıyor. Halka açık alanlardan birindeyseniz otobüs terminalinde, havalimanı, havalimanında rastlamadım gerçi de otobüs terminalinde, tren garında, okulda ya da işte bir semtte, meydandaysanız eğer mesela durup o İstiklal Marşı'nı dinliyorsunuz. Sabah sekizde bütün ülkede İstiklal Marşı çalıyor. Zaten sabah sekizden önce onlar elli kere kalkmış oluyor. Yani sabah altı gibi falan dediğim gibi kalkıyorlar. Onlar için altıda uyanmak çok normal bir şey. Çünkü güne erken başlayıp erken bitiriyorlar. Altı buçuk, yedi gibi de şöyle düşünüyorsunuz siz. Hani hava kar-, erken kararmasının ne zararı var bana diyeceksiniz turist olarak. Gece moduna girmiş oluyorsunuz bu sefer ve gece çok uzun olmuş oluyor. Ve siz iki gün yaşamış gibi oluyorsunuz. Yani gündüzü de tam yaşamış oluyorsunuz. Geceyi de tam yaşamış oluyorsunuz. Mesela ben dün işte dediğim gibi birde yattım. İşte altı altı buçuk gibi hava karardı. İşte Koh Samet'e, Molsamet'e falan gittim böyle yoğun bir günde. Gece de mesela oraya git, orada video çek, işte orada eğlen, otur, yemek ye falan bilmem ne derken gece de baktığımda bir altı saatte gece geçirmişim mesela. Yani bu biraz insanın psikolojisini etkileyen bir şey olabiliyor. Ha, sizin psikolojinizi etkilemez onu bilmiyorum ama bunu da not olarak söylemek istedim. Buna çünkü de-, değinmemiştim daha önce dezavantajlar konusunda. Bunun dışında ben Rayong'u sevdim. Rayong'u tatil rotalarımıza etki-, ekleyebiliriz. Phuket, Krabi diyoruz hep. Ama Rayong'da yani bunların ayarında olmasa da çok klasman olarak yine de size güzel şeyler vaat ediyor ve oralardan daha ucuza vaat ediyor. Krabi'de ada turu yapılıyor, Rayong'da yapılmıyor diye. Şimdi şu restorandan içeceği alırken sordum. Daha doğrusu orada bir şey vardı, broşür vardı. Burada da varmış ada turu. üç adaya götürüyorlar sizi. bin beş yüz bahta götürüyor üç ada. Da-, dalma olayı var. İşte yemek veriyorlar falan. Mesela öyle bir şey de yapılabilir. Ben mesela Rayong için üç gün ayırmıştım. Yani cumartesi günü geldim buraya. Cumartesi geldiğim günü saymıyorum. Pazar, pazartesi, salı. Bugün salı, bugün dönüyorum. İşte üç gün ayırmıştım ama bence bir dört gün ya da beş gün ayırsaymışım daha iyi olurmuş diye düşünüyorum. O yüzden siz de eğer Rayong tatili planlıyorsanız bir dört beş gününüzü ayırın derim. İnanın pişman olmazsınız. Bu videoyu belki başka bir videonun sonuna eklerim ya da bağımsız olarak yayınlarım. Bilmiyorum şu an için ama şunu biliyorum ki sizler bu videoyu beğenip arkadaşlarınıza <laughs> göndereceksiniz ve kanalımın bin aboneye ulaşması konusunda da bana yardımcı olacaksınız. Sizlere güveniyorum diyorum. Burada denize girme yasağı olunca da şöyle bir anım aklıma geldi. Geçen seneydi sanırım ya da iki sene önce şi-, e, şeye, Çatalca'ya gitmiştim denize kamping yapmak için ve yani buradaki dalga şu an şöyle bir dalga var ama Çatalca'daki dalga hani bunun kat kat büyüğü ve böyle bir içinize, içine çekiyor yani sizi. Yürüyemiyorsunuz kumlarda, kumun içine batıyorsunuz. Kumu çekiyor ayağınızın altından falan. Böyle bayağı bir kuvvetli bir dalga. E, o dalgada da j-, şey, jandarma yasak dedi denize girmek burada.
İşte valilik kararıyla yasak. Dedim nasıl yasak yani, ben yüz kilometre yerden geldim denize girmek için ve hani bir günüm var. Ve dedim bırakın ben dedim gireyim, ben boğulursam falan dedim, herhangi bir şey mesuliyet dedim şey yapmıyorum. İstemiyorum hani kağıt mağat imzalamam gerekiyorsa hani onu da imzalayayım. Yok dedi beyefendi, hani öyle bir şey mümkün değil. Hani giremezsiniz burada, yasak. Valilik kararı diye yasaklandı. Şimdi benim de çok sevdiğim bir şey vardır. Yani küçüklüğümden beri dalgada denize girmeyi çok severim. Ve yağmurda denize girmeyi çok severim mesela. Bu ikisi benim küçüklüğümden beri çok sevdiğim şeylerdendir. Ve Rayong'da, Rayong'daki son günümde bana bu ikisini de yaşattı. Hem denizde böyle dalga var gördüğünüz gibi. Şöyle bir ağaç altına sığındım bu arada <laughs> yağmurdan dolayı. Hem de yağmur var. Ee, bu açıdan dolayı da Rayong'u bayağı sevdim. O Şile şey çatal Şile deyip duruyorum ya. Hep aklımıza Şile geliyor ya deniz deyince. Çatalca'daki mevzu da şöyle sonuçlandı bu arada. Ben zaten girmiştim bir kere. Çıktığımda onlar bana söyledi. Hatta can kurtaran, ben denizdeyim. Can kurtaran kıyıdan bir şeyler yapıyor bana. El hareketleri falan yapıyor. Ben de buna el sallamaya başladım. Bana el sallıyor falan diye. Sonra işte ben bir on on beş dakika denizde kaldım. Sonra baktılar çıkmıyorum. Onlar geldiler kıyıya, hani çıkın dışarı falan diye. İşte ondan sonra geçti konuşma. Dedim ya benim denize girmemi niye yasaklıyorsunuz? Ya boğulacaksam dedim boğulayım. Ben üç yaşındayken Çınarcık'ta, ben yazları Çınarcık'ta geçirdim. Babaannemler orada yaşıyordu. İskele vardı orada. Hatta o iskeleyi de dedem yapmıştı. Dedemle babam suda, ben de iskeledeyim. üç yaşındayım. Ve babamla dedem şey diyor bana, atla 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 diyorlar. Ve boyumu falan geçiyor yani. üç yaşındayım ya zaten, iskele yani. Hani geçmesen olacak. Kaç katı boyumun. Atla atla deyip duruyor bunlar. Ben seni tutarım falan diye. Annem de karada bak oğlum diyor, atlama diyor sakın diyor. Ben güvendim babama, atladım. Bu da elinden <laughs> kaydırdı beni aşağı doğru. Hani olur ya hep çocuklar babalarıyla maceraları böyle. Elinden kaydırdı, ben başladım batmaya. Sonra ama hiçbir şey yapmadan durdum ve su beni zaten yukarı doğru attı. Zaten o esnada babam tuttu çekti falan. Böyle bir çocukluk geçirince o dalga da çok korkutmuyor sizi. Denizle benim aram hep iyi olmuştur. Ve orada da zaten onlara da söyledim. Zaten dedim ben yüz kilometre yol, yol geldim. Hani denize girmek için geldim ve ben dedim bu denize gireceğim. Hani siz dedim beni görmemiş gibi yapın. Bir şey olursa da bizim haberimiz yoktu. Girdi dersiniz falan dersiniz dedim ama can kurtaran arkadaşlar bayağı idealist çıktılar. Biz size ceza keseceğiz. Bizi işte mukavemet uyguluyorsunuz falan diye. Dedim çağırın jandarma da gelsin. Elimde biskrem vardı hatta. Biskremi açtım. Onlara da ikram ettim. Can kurtaranlar almadı. Jandarma aldı. Ve işte onlarla konuşuyoruz ve can kurtaranlar şey modunda yani astığımız astık, kestiğimiz kestik. İşte biz devletin memuruyuz. Ya tamam sen devletin memurusun da ben de devletin hani bir vatandaşıyım sonuçta. Yani yetişkin insanların karar verebilme özgürlüğünün kendisinde olması gerektiğini düşünüyorum. Yani orada denize girip girmeme konusunda. Deniz ne kadar kıyıda sizi ne kadar çekebilir? Yani ayağa kalkarsın çıkarsın. Tamam ben demiyorum ki hani açılayım gideyim işte, işte karşı kıyıya geçeyim bilmem ne yapayım. Hani ben kıyıda zaten boyumu geçmeyen yerde kendi bilincimle oynayacağım. Geçen haftaydı üç dört tane Suriyeli boğuldu burada falan dedi. İşte biz de ondan dolayı hassas şeyiz falan. Bir türlü derdimi anlatamadım.
Giremezsiniz falan deyip duruyor. Ve şey yapıyorlar, giremezsinizden de ziyade jandarmaya ceza kesmesi için bana teşvikte bulunuyorlar. Bak diyor sen görevini yapman lazım. İşte götürün arkadaşı, tutturun tutanağa. İşte cezası neyse ödesin falan diye. Ben iyice sinirlendim tabii böyle bir şey olunca. Zaten bana bir şey yapılamaz dendiği zaman ben sinirleniyorum. Ve öyle bir durum olduğunda da iyice şey yaptım, sinirlendim. Dedim getir tutturun tutanağı, tutsunlar, şey yapsınlar. Sonra biz jandarmayla yürümeye başladık. Abi de ben de seni anladım. Hani sen de çok mantıklı konuşuyorsun, güzel konuşuyorsun. Ama dedi bunlar da emir kulu. Hani bunlara da anlayış göster, sen de şey yap. İnat etme dedi. Biz dedi şimdi dedi kahvaltıya gideceğiz. Bir, bir saat dedi yokuz. Hep beraber dedi kahvaltı yapacağız. Sen dedi bir saat dedi gir denizine dedi. Sonra dedi bir saat sonunda dedi çık dedi ya bir daha girme dedi. Bunlarla dedi bizi de karşı karşıya getirme. Dedim tamam, bana dedim bunlarla gel. Yani <laughs> bana yapıcı ol. Kardeşim hani giremezsin edemezsin. Yasakçılık en kolay çözüm. Yani bir şeyi yasaklamak en kolay. Neydi? Bir laf vardı zaten değil mi? Milli Eğitim Bakanı'nın, eski Milli Eğitim Bakanı'nın lafı. Şu okullar olmasa milli eğitimi ne güzel idare ederdim diye. Milli eğitim demiyor, eski kelimeyi söylüyor da o şimdi aklıma gelmedi. Burada da aynı öyle. Hadi dedim bana bununla gel. Bir saat mi? Tamam, okey, gidin siz kahvaltıya kardeşim. İşte benim dediğim olay. Sen beni görme. Ben burada işte yapayım ve gittim, yüzdüm, eğlendim. Çocuğun dediği gibi de onlar kahvaltıdan geldi. Baktım onlar yürüyor bu tarafa doğru. Hemen çıktım denizden. Geçtim oturdum. Onlar da bir şey demedi. Ben de bir şey demedim. Bu şekilde devam ettik. Boğulmadım da Allah'a çok şükür. Burada da aynı şekilde. Yani burada da yüzmek yasak gene. Ama kendi tasarrufunuzda. Yani girdiğinizde size kimse çık denizden kardeşim demiyor. Bizim ülkemizde olduğu gibi. Bu anıyı da sizlerle <laughs> böyle paylaşmak istedim. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Rayong hakkındaki genel yorumlarım bunlar. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.